Benim sayha buhran. Hadi. Des destur deprem. Cihanda kaybolan yıllarımda içine düştüm feci günahlarım. Sakladım sevaplarımla yaşadım faciaların bedelleriyle ağladım. Ben anladım, karikatür komedya koydum adını. Deneyiminle deneye bir denek misin Sago? Gırtlağımda halata bağlı sen binek misin Sago? Rüzgarın hızıyla savrulur sözün el aleme. Onların şamarlarında ezilen bir sinek misin Sago? Rektörüyle yürüyen her satır karamsar hanenindir. Sagopa yaşlı bir çocuktu zaten yıllar öncesi. Aknelerime dokunamazdım, kan gölü olurdu suratım. Lisede aynadan kaçardım, yorgan altı ağlardım. Ben parayla geç tanıştım, çok güzeldi, aşık olamadım. Yine de vardı kalbini çaldı dostlarım. Ben onunla merhaba sohbetinde kaldım, yüz göz olamadım. Aldattı dostlarımla merhabalaşırım. Yağmalanmış her taraf ve hibe olmuş bertaraf. Kadim bedenler işgüzar, seçil ve seç civarlarında tek mi kaldı kalbim ha? Dudaklarımda bal yok. Bu cinayet günahın en asali ihanet. Hakkımı ver gideyim adalet. Son kozum olsun zorda sükunet. Hadi Gebze. İhanet, adalet, zorda sükunet. Bu cinayet günahın en asali ihanet. Hakkımı ver gideyim adalet. Son kozum olsun zorda sükunet. Kendime sarılır donarım bu cinayet. Günahın en asali ihanet. Hakkımı ver gideyim adalet. Son kozum olsun zorda sükunet. Kendime sarılır donarım.